Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikideyiz. Görmüş olduğunuz gibi Scania V sekiz motoruyla yine bir piyasa yapalım dedik. Şöyle sarı bir civciv aldık. Sarı civcivin arkasında lowbed dorsemiz var. Onun arkasında tamir görecek bir belediye otobüsümüz var. Şöyle artık hangi şirketin bilmiyoruz ama bir belediye otobüsü bozulmuş. Onu yapmamızı söylediler. Biz de şöyle bağladık abi. Şöyle zincirlerle sağına soluna bağladık. üç beş zincir kaldı. Onları da kenara koydum. Yola çıkacağız dedik. Yola çıkmadan hemen şirketin oraya bırakmıştım aracı. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi şununla geldim. Yeşil Tofaş'la geldik. Yavrum benim. Onu kenara bıraktım. Direkt bunu atladım. Havalarının dolmasını bekliyoruz. Havalarının dolmasını beklerken sizler de kanala abone değilseniz, hala yorum yapmadıysanız, beğenmediyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Abi şimdi V sekiz motor ee, boru ses falan filan muhabbetine gireceğim. Hemen atlayacaklar Discord'da benim şeyim nerede? Ee, V sekiz motor modu nerede? Abone olun diyorum. Abi ben aboneyim. Yorum yap diyorum. Bir tane yorum yapıyor, iki tane yorum yapıyor, geçiyor. Bunlara kulak asmayacağım. Discord'a geldiğiniz zaman YouTube kurallarını okuyun abi. YouTube kurallarını okuduktan sonra, kuralları yaptıktan sonra oradan ekran paylaş. Sizlerden ricam bu. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Aracı da paylaşırım eğer şey olursa. Aracımız bu şekilde. Scania e, R J F muhabbetleri falan vardı bunlarda ya. Onlardan şöyle göstereyim ufaktan da size. Mod bayisineyiz. Eriş. Scania. E, Scania R. G. Yine R. Şunlar R'ler zaten. R serilerini. Şunlar da R serisi. R, J, L muhabbetleri var. Mesela bunda var. Şunda var. Bir de e, şu muhabbette var. Bunlardan yapılandırma yapabilirsiniz. Ben R serisini şunu aldım. Sonra yapılandırdım işte kafama göre. Bir sürü e, yapılandırmalar var. E, şaseler var. Ben ufaktan göstereceğim. E, şöyle göstereyim. Scania'nın V sekiz motoru nerede abi? Şunlar da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Aynen şunlar. Şurada V sekiz yazıyor zaten. Bunları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım şu anki Scania'nın V sekiz motoru bu.
Buna da kurt egzoz diyeceğiz de bu kurt egzoz değil abi. Bu motor başka bir motor muhabbetine giriyorlar. O yüzden girmeyeceğim abi. İç ekranı e, komple değişebiliyor ama içinde bir sıkıntı var. E, ön panelle navigasyon çalışmıyor. Niye çalışmıyor onu anlamadım. E, Steam atölyesinden güncelleme oldu ama ben başka yerden indirdim. Ondan dolayı da olabilir. Renk seçenekleri var. Mesela şu şekilde Scania'nın orijinal boya panellerinden hepsini boyama yapabilirsiniz. Şöyle beyaz olsun derseniz beyaz yapıp rengini değiştirme yapabiliyorsunuz. Kafanıza göre ayarlayabilirsiniz dostlar. Bir sürü slot seçenekleri var. Slot seçenekleri de dediğim gibi kafanıza göre ayarlayıp yapabilirsiniz. İçine navigasyondur vesaireler ekleyebiliyorsunuz. Şimdilik bunları gösterebilirim. Dediğim gibi alıp yapılandırıp kullanabilirsiniz. Bu arada Rusya haritasındayız. Yine Rusya'nın D L C'si vardı bildiğiniz üzere. Şu şekilde bir D L C vardı. Biz buradan şöyle yukarıya doğru çıkacağız. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğim. Gidebildiğimiz yerde de bırakırız abi. Normalde videoya girmeyecektim ama Rosvali'den şöyle aşağıya doğru ineceğiz. Belgorod diye bir şehir var. Oraya doğru. Artık doğru söyleyebildiğim kadar. Yanlış söylediysem affola. Küçük ayna modumuz da aktif. Bu aracı zaten çoğu kişi biliyor. Ee, bir otuz altı mı bir kırklarda mı? O aralarda geldi. Bu sürekli geliyor. Şu polis abimizin önüne duralım. Tepeleri mepeleri çakalları hepsini yakalım abi. Sonra yol isteyelim. İnşallah trafik bir an önce açılır da gideriz. Aha sarı yandı. Ulan adam da dedi ki sen kimsin dedi. Havalı korna muhabbetleri de var. Şimdi birazdan göstereceğim. Bak seni beni gördün mü? Bu arabayı sıkıştırmadan dönersem korna sesini de umarım beğeneceksinizdir. Halciler genelde bunu kullanır. Muhteşem bir havalı korna sesleri var.
Bu arada benzin benzin de almadık ama direkt bastık, yardırıyoruz. yirmi bir tonluk bir otobüsümüz var. Dediğim gibi Rusya haritasındayız. Ee, normalde video yapmayacaktım da dedim videoya girelim abi. Şöyle bize bir ara yol atarlar mı? Ambulans abinin önüne girip girmeyelim dedim ama acelesi yok herhalde, geç dedi. Eyvallah. Normalde girmeyecektim ama dedi geç abi dedi, sıkıntı yok. Senin yol uzun. Hakikaten de öyle. yedi saatlik bir yolum var. dört yüz on sekiz kilometremiz. Tırı da boğmayalım dedik. Şöyle yediye geçelim de. Haritada çok e, güzel yollar var. Haritanın yolun bozukluklarından görüyorsunuz. Bayağı bir kaliteli yerler var. Geçerken kendini gerçekten hissettiriyor. Mesela yolun e, yarılmaları, bozuklukları her yeri belli. Bu haritayı getirmemişlerdi. Ee, bir aralarında muhabbetler döndü. Mod yapımcıları da sağ olsun dedi biz modsuz bırakmayız. Haritayı da getiririz dediler. Getirdiler abi. Hadi Opel. Durmayacak yerde duruyor adam ya. Bak şu otobüslerden taşıyoruz abi. Belki de buranın otobüsüdür. Bize verdiler, al taşı dediler abi. Biz taşımacıyız. Scania da maşallah hiç bana mısın demiyor ya. Devam diyor. Yollarda ufak tefek hatalar var dostlar bu arada. Ee, yolların hataları mesela iki kere devrildim. Böyle gidiyorum. Hiç ummadığım anda bir anda devrildim. Onu anlamadım. Nedenini inanın bilmiyorum. Ben sollayabilir miyim diyeceğim de. Bir koca abiye de bir ayıp oldu. Sürekli frene basıyor ya.
Oğlum ne trafik var lan. Vallahi yolda acayip bir trafik muhabbeti var. Karşıdan gelenleri felaket izliyorum da. Şöyle bakabilirsiniz. Bak rampada şeyden sonra araç yok sanki. Basacağım burada. Ama geliyor ya. Onu sollayabilir miyim? Çok kötü yerde vites geçirdim ya. Bu arabada durdu. Otobüs de bir yanda durdu da. Normalde yapmamam gereken yerde bir geçiş yaptık. Sıkıntı yok abi. Yapacak bir şey yok. Mecburiyetten geçtim. Normalde sollamazdım onu. Bak hala sol şeridi kapattılar. Bırakmıyorlar. Bu arada biz de aynı muhabbet yapıyoruz da. Ben gaza basıyorum en azından. Bak bir anda durdu. Sağımızdaki traktörü gördünüz mü? O da bir mod dostlar. Trafikte e, ağır araçlar mı? Öyle bir araç muhabbeti var. Onun moduydu. doksanlık limit artışıyla yollardayız. Bak burada sol tarafta da bir araç kazası olmuş. Derken biz de bir kaza yapacaktık. Sağ olsun abimiz durduğu için. Ağaçlar oğlum. Şehir merkezindeyiz, yavaş abi. Şimdi bunlar da sola döner var ya.
Trafiğin anasını ağla diyorlar işte. Ha bunlar var ya. Bak yol boş. Ben geçebilirim abi, ben kurtarırım. Benim arka dingiller dönüyor. Hatta bak kaldırıma bile çıkardık yani tırı. Burada da sizlere yol vermeyeceğim. Mecburi soldan kaçacağım abi. Sarı yandı, devam ki. altı saatlik bir yolumuz var. on üç on beş dakika, on dört dakikaya doğru da videomuz gidiyor. on beş dakikalık yapsam yeterli herhalde ya. Çok uzun e, videoları yapmıyoruz bildiğiniz üzere. Karşıda bir araç durmuş mu diyecektim de sağ tarafta beton duvarlar var. O ara biraz karanlık yapıyor. Hız yetmiş diyor, biz elli ile gidiyoruz. Çünkü arkamızda abik var. Bunlardan çok var ya. Yeşil ışık yanmışken geçelim abi. Bak şöyle gizli yollar var. Bu arabaların yavaş geçişlerinin nedenleri belli zaten. Arabalar gitmiyor. Traktörmüş lan. Allah'tan geçtik ha. Buraya geçerse var ya çok büyük sıkıntıydı. Bayağı bir yol yapardık. Önümüzde de büyük ihtimal bir tane daha var. Yanlış görmüyorsam. Şu an yol boş. Yolu kapattım abi. Öbürünü geçemek.
Ulan var ya, son anda kırdım. Orada frene mi basılır? Dedim ama o da dedim sağa girerse içimden, ama hislerimiz doğru çıktı. Bak yolun bozuklukları arabayı çok sert etkiliyor. İyi de sallanıyor. İnşallah buralarda da öyle bir hata olup da devrilmeyiz ha. Gaza yüklendim gidiyoruz ama. Polis arabası mı lan bu? Polis arabasına bak. O bile şekil ya. Bak burada gizli yol var. Haritada çok fazla gizli yollar var. Girip oynamanızı tavsiye ederim dostlar. Ha, yatmıyor yeri var ama. Tabi yediden bir anda ona geçince araç sen ne yapıyorsun diyor yani. Araçların durmuş şeylerini görebiliyorsunuz. Polis arabası bekliyor, hala geçecek. Orada keşke geçiş alanı bir olsaydı, girecektim oraya da. Yoktu. O yüzden devam ettim. Ey yavrum. Bir Scania daha R serisi. Şu karşımızdaki Orel'e doğru devam edelim. Orel'in orada dururuz abi. Bir dinleniriz orada, bir mola veririm. Ben devam ederim, videoyu da burada bitirmiş oluruz. İnşallah doğru okuyoruzdur. Orel yazıyor direkt. Evet dostlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olmadıysanız hala abone olursanız da sevinirim. Şöyle şehrin içine girip oradan mı bitirelim? Şöyle.
Morel'in bulunduğu bölgeler. Sahil kenarları bu şekilde. Önümüzde şirketler var. Abimiz köpek gezdiriyor herhalde. Böyle sahil var. İlerisi şirkete doğru gidiyor. Biz buradan sağdan devam edip soldan yine yolumuza bakacağız. Bayağı bir sıkışık bir trafik var yine. Yavrum Tesla da önümüzde. Oğlum ne kadar çok gelen var lan. Ulan onun oradan gideceğini biliyordum ama kendimi de şöyle Tesla'nın arkasına atarsam dinlenme alanına bırakırız arabayı. Bizim için sağ tarafa dinlenme alanı bırakmışlar. Oraya da girelim abi. Millet mazot alıyor, çıkıyor. Şöyle tır alanına doğru var mı öyle bir alan? Ama benim için bura çok iyi lan. Şuraya da girebiliriz. Tır bırakmış. Yani. Arka biraz dışarıda kaldı ama diğer araçlardan bayağı bir uzun olduğumuz için yapacak bir şey yok. Yanımızdaki araba da Scania. Hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.